Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayday oynuyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Hayday'da Brawl Stars gibi bir oyun ama Brawl Stars değil, Supercell'in oyunu. Brawl Stars Supercell'in oyunu bu da. Bakalım oynayacağız. De hemen girelim. Evet. Girdik. Benim yerim şu şekilde göstereceğim. Aa, bakın 120 hayvan başkaları tarafından teslim edilmiş. Bir kere çark çeviriyoruz. Bakalım ne kadar masraf çıkacak. Hadi güzel bir şey çıksın. İyidir. İyidir. Hadi bir tane daha. Umarım 9 gelir. 6 güzel, 13 güzel. Buradan buraya gelsek. Buraya gelsek ne kadar şey yapıyor? Benim 9 15 yapalım. 15'ten acayip kazanıyor bu arada. Buradan böyle. Evet. Burada böyle dolanacak. Böyle. Tamamdır. Sadece bir durak sürmeye devam et. Buraya 4. Evet, tam. Çok iyi. Aldım. Tamam. Okey. Hemen. Okey. Güzel. Şimdi bayağı hayvan bulundu. Ne yapalım? Ne yapalım? Bir yerimize gidelim be, benim şehrim böyle güzel bir şehir. Evet. Ondan sonra bu yere gidecek. Arkadaşlar şunu kapatıp hemen şuradaki bir şeye bakalım. Şuradan belki lazım. Hamburger. Aa, buraya gel. Yok. Bunu yaparsak bazı böyle yapalım.
İki sosis. Yapamıyoruz ki. Buradan bakalım. Wow, wow. Para da yok. <laughs> O zaman bunu satacağız. Hadi hadi hadi. Biraz hızlı olalım ki. Şöyle. Hadi alın. Ben de bu arada bakayım şuraya başka. Aa, şundan gördüm bir sürü. Bunu aldım. Tamamdır. Şimdi hemen alsınlar. Şuraya bir bakayım. Tamam. Ne? He. Bu sanırım. Aa, şuraya girip şey yapacağız arkadaşlar. Nedir? Bakın. Burada mesela ben bundan bir tane 96 lira aldım. Ben kazandım ya. Çekiyorum. Sonra göndereceğim seni. Gönder. Başka yok. Şöyle. Evet.
Bakalım. Aa, bir dakika. Vişne sanki bize bir şey de lazım. Hepsini biz alalım. O da lazım. Ahududulu ve vişneli fazla çok var. Ay daha almayayım ya. Hem para mı kalmadı hem de bayağı bir şey satayım ben şurada. Bir dakika. Bir bakayım başka ne lazım. Başka ne lazım? Aa, bakın o hemen kolay olacak bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama iki domato lazım. İki tane domato bulacağız. Bal kabaklı <gasps> turta. Ne? Bir dakika. Şunu ambar doldu ya. Bunları satarak acayip para kazanıyorum ben. Ya satılmış. Ya nasıl? O nasıl satılabiliyor? Ben anlayamıyorum. Olsun. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunlara bir şeyler verelim. Sana veremem. Daha az önce sattım. Gelmeseydin, gelmeseydin. Biberli mısır. Daha mı? Yok. Evet, yeni şeyler. Bal tabaklı turta. Bal tabaklı turtayı aldık. Hayır söyleyeyim mi? Bal tabaklı yok. Bal tabaklı turta. Evet, bal tabaklı tur. Bal kabaklı. <laughs> Söyleyemiyorum arkadaşlar. Bal tabaklı diyorum ama bal kabaklı tabak.
Söyleyemiyorum arkadaş. Evet, şimdi arkadaşlar 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hı. Reklam yarattık ve hemen gelip bizden alırlar. Arkadaşlar bu arada bize şey lazım. Nedir? Şurada olacaktır o. Hı. Bunlar lazım. Ama bana acayip fazla bir şekilde şu anda şey lazım. Nedir ya yine? Domates lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadarlıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.